Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir ritüel paylaşıyorum ve çok beklediğiniz ritüeller. Son zamanlar bana bir ilham geldi bir yerden, bilmiyorum nasılsa. E, niye de ritüel paylaşmak istiyorum. Uzun zamandır e, kolay yöntemine kaçıyordum. Runeleri veriyordum ya da olanları yapın diyordum ama artık takipçilerimiz çoğaldı. Yeni yeni takipçilerimiz var. Eski ritüellerden haberi olmayan, ilk defa keşfettim diyen takipçilerimiz var. İşte hepiniz için e, güzel ritüelleri paylaşmaya e, de, paylaşmaya karar verdim ya da paylaşmaya devam ediyorum. İşte üşeniyorum ama üşensem de e, kendime zorlan hadi çalış, hadi yap, hadi paylaş diye diye kendimi işte ilerletiyorum bu şekil. Çünkü aslında benim emekli olma yaşım geldi ya da artık benim emekli olma zamanım geldi biliyorsunuz. Ee, birçok kişi işte dua ediyordur emekli olsa da orta, <laughs> ortalık bana kalsa diye. Ama az bekleyin demek istiyorum, zaman var. Şimdi Rana Hanım, üzerimde büyü olup olmadığını nasıl öğrenirim diyenlerin dikkatine, büyü olup olmadığını nasıl e, öğreniriz, üzerimde büyü var mı diyenler için yeni bir ritüel. Çok basit, çok kolay, ev şartlarında rahat bir şekilde yapabileceğiniz ritüel. Bunun için size lazım olan bir tane mum, bir tane kibrit, kendinizin iyi hissettiğiniz zaman özellikle güneşli, güneş saatinde, güneşin doğduğu tarafa bakarak yapman gereken güneşli günü seçmeniz gerekiyor. Ayrıyetten de hanımlar adetli zamanınız ya da özel gününüzde bunu yapmıyorsunuz. Böyle açık ve net söyleyeyim, ondan sonra aynı soruyu sormayın. Ee, lazım olan malzemeler basit ritüelimiz için, çok kolay ritüelimiz için ya da çok kolay bir yöntem. Kaya tuzu. Birçok ülkeden kaya tuzuyu bilmeyenler ya da o kelimeyi belki anlamıyorlar. Çünkü çok yerden izlendiğimiz için kalın tuz ya da e, salamura turşusu ya da e, turşu yapan şey tuzumuz. Kalın tuz. Kaya tuzu lazım. Evinizde olanı da kullanabilirsiniz. Bir tane mum lazım. Şimdi ben e, bundan almak isteyenler tabii ki Sevilan'dan alabilirsiniz. Ben böyle bir mum ile bunu göstermek istiyorum. Normal standart mumlarla da yapabilirsiniz. Elinizin altında olan ama kullanılmamış yeni mum olsun. E, evinde olan kullanılmamış mum olsun. Daha önceden kullandığın mum olmasın. Mesela bu bir tane mum ve kaya tuzu sen kendin için yapıyorsun. Oğlun için, kızın için ayrıyetten başka mum, başka tuz kullanmanız gerekiyor. Hepiniz aynı şeyi kullanamazsınız. Herkes kendisi için niyet ediyor.
Mesela ve herkes kendisi yapıyor bunu. Şimdi bunun için e, çok basit ve çok etkili yöntem e, tuz ve mum yap, e, lazım olan şey ve sen kendini iyi hissetmen gerekiyor. Kendini hazır hissettiğinde bunu yap- yapacaksın. Şimdi kendinizi çok rahat e, hissettiğiniz an uygulamayı tuz ile yapmanız gerekiyor. Şimdi bu uygulamayı yap- yaptığınız zaman güneş nereden çıkıyorsa ya da güneşin doğduğu tarafa bakman gerekiyor. Çünkü bunun anlamı güneş birdenbire doğurduğu gibi, yok yerden var olduğu gibi ya da gizlenip saklanan güneş sabah oldu mu birdenbire çıkıveriyor. Herkes görüyor olduğunu, değil mi? Ve bizim bizim amacımız gizli olan ya da şüphelendiğimiz büyünün ortaya çıkması gerekiyor. Ama nasıl çıkacak, nasıl anlayacağım diyenler videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi güneş ne taraftan doğuyorsa o tarafa bakıyorsun. Abdest alınmış, e, tertemiz olacaksınız. Hanımlar özel gününüzde yapmıyorsunuz. Güneşe mesela güneş tarafa, güneş doğduğu tarafa yüzün baksın. Ondan sonra niyet ediyorsun. Niyet ettiğin zaman öncelik ile şu mumu yakıyorsun. Mumu yaktın. Mumu yaktığın zaman elini şöyle mumun ateşinde şöyle şöyle e, kollarınızı şöyle ateşin üzerinde tutuyorsunuz. Sıcaklık gelsin biraz. Ondan sonra bir, bir, bir dakika yetiyor. Ondan sonra tuzu karşınıza koyuyorsunuz şu şekil. Mum da burada devam ediyor. Şöyle demen gerekiyor. Şimdi ben filanı kızı filanı ya da filanı oğlu filanı niyet ettim üzerimde büyü olup olmadığını öğrenmek için. Güneş çıktığı gibi büyü varsa ortaya çıksın. Tuz enerjisi gizli olan büyüleri uyandırsın, ortaya çıkarsın. Dedikten sonra bunu on bir kere tuza bunu söylüyorsunuz. on bir kere tuza söylüyorsun. Tuza enerji veriyorsun. on bir defa üfürüyorsunuz tuzun üzerine. Ondan sonra arkadaşlar birazını bu avucunuza, birazınızı bu avucunuza şöyle farz edin. Avuçlar tuzlu. Şöyle avuçlar tuzlu olacak. Tuzun e, az koyun önünüze tuz. İki avucu da paylaştırın sonra, okuduktan sonra. Sonra şöyle avuçları sıkıyorsunuz. Avuçları sıktınız. Yaklaşık bir, bir dakika. Ondan sonra iki avucunuzu şöyle açtınız. Nefesinizi mesela avuçları dudağınıza yaklaştırın ve e, yedi kere iki avu, mesela tuzu iki avucuna tut. Ondan sonra nefesini verdin e, on bir kere. Ondan sonra yedi kez, yedi kez Nas suresini, yedi kez Felak suresini, yedi kez de İhlas'ı okuyorsunuz. Nas, Felak, İhlas yedişer, yedişer, yedişer. Toplam yirmi bir olmuş oluyor. Dikkat!
O an bu o, okumaya başladığın an ya da ne bileyim okumayı yapıp sonra bu sürelere geçtiğin an mesela, şöyle yapayım da ben nasıl olsa anlatıyorum şu an size. Kendini aniden ağır hissedebilirsin. Aniden ensene bir ağrı girebilir. Ya da aniden mide bulantısı ya da karnında bir sancılar olabilir. Baş ağrısı olabilir. Ya da birdenbire elinde ayağında mesela boşalmak gibi ya da ne bileyim elinde ayağında böyle bir boşluk hissedip e, kendini e, panik atak gibi vesvesede olabilirsin. Bu ne demek? Anında bir şey hissedersen demek ki üzerinde negatif var. Uyandırdın olan büyünü, şüphelendiğin büyünü olduğundan emin oldun anlamına geliyor. Çünkü ben bu ritüelleri yazarken arkadaşlar, özellikle yeni takipçilerime şunu demek istiyorum. Sır kelimelerle yazıyorum. Bazı sır kelimeleri atıyorum araya ve o kelimeler size o etkiyi gösteriyor. Ee, etkiyi dediğim işte bazı sır kelimeler işin içine atıldığı zaman yaptığınız uygulama daha da etkili, kuvvetli oluyor. Büyü var mı? Büyü var. Büyü olmayan bir şey değil. Şöyle bir videoyu kontrol edeyim. Şimdi arkadaşlar o an kendinizi kötü hissederseniz ya da beni takip eden kişiler biliyorsunuz. Çünkü yan etkiler oluyor deyip hep söylüyorum. E, demek ki üzerinizde büyü var, negatif var. Sonra kendinizi e, biraz sakin bırakın, rahat hissetmenin yoluna bakın ama avuçlarınızda tuzlar dursun. E, belki de hiçbir şey hissetmeyeceksin, belki de hissedeceksin. Hissetmedin demek ki bir şeyin yok. Hissetsen demek ki var. Ama birçoğunuza çok etkili e, negatif yapıldığı için anında hissetmeyebilirsiniz. Sonradan videonun devamını bir dinleyin. E, şimdi kendini rahat bırak. Hissettin veya etmedin, panik olma. Tuzlar avucunda yaklaşık bir iki dakika, üç dakika gözlerin kapalı. E, rahatça kendini rahat bırak. E, ritüele kendini teslim etmiş gibi o an sadece konuya odaklan. E, ve iki üç dakikadan sonra ne yapıyorsun? Kalkıyorsun. Musluğ altından elini şöyle tutuyorsun, avuçlarını, tuz musluğu altına aksın. Dirseklerden aşağı kadar şöyle üç defa su akıtıp yıkıyor, yıkıyor, yıkıyorsunuz. Ondan sonra yedi gün içerisinde dikkat etmeniz gereken konular, rüyalarınıza dikkat edin. Bilmeniz gereken evinizin bir yerinde, iş yerinizin ya da kim ne zaman nasıl neyi yaptıysa birçoğunuz rüya şeklinde bunu görebilirsiniz. Hisleriniz kuvvetliyse ya da yedi gün içerisinde birçoğunuzda mide bulantısı, kusma, ishal gibi rahatsızlıklar olabilir. Sebep yedirdiyseler, yedirdiyseler. Az önce ritüelin sözlerinde bazı kelimeler var diye söyledim. Etkili kelime. O yüzden de Yedirdiyseler istifa edebilirsin. Yedirdiyseler mide bulantısı, kusma ya da istifa, ishal gibi olabilir. Ateşiniz çıkabilir yedi gün içerisinde ya da ne bileyim kendinizi halsiz hissedebilirsiniz. Birçoğunuz ağırlaşabilirsiniz. Olan hastalık ne anlamda bir şey, olan negatif ne anlamda yapıldıysa ortaya çıktığı zaman siz onu öyle anlayın. Demek ki sağlığına zarar vermişler. Ya da evinde çoluk çocuk eşinle mesela arana bir soğukluk girip sorun çıkıyorsa demek ki aile huzurunuzu kaçırmak için yapmışlar. Hangi konuda kendinizi negatif hissederseniz bu uygulamadan sonra demek ki o konuda çeki düzen verip toparlanmanız gerekiyor. Ya da işinize mi zarar vermek istediler örneğin, siz onu hemen anlayacaksınız. Ee, ya da ne bileyim sağlığına mı zarar verdi? Sağlık durumundan sen onu anlamış olacaksın. Yan etkiden anlamış olacaksın. Ya da kısmetin mi bağlandı? Ne bileyim kollarda, ayaklarda ağrılar, kuru ağrısı gibi mesela kemik ağrısı gibi rahatsızlıklar olabilir. İğnelerle mi negatif yapıldı? İğne kırıldık gibi, iğne battık gibi olabilirsiniz. Şiddetli baş ağrı mı yapıldı? Demek ki e, fotoğraflara okunmuş şeyler olabilir. Şimdi bunu anlatırsam çok konu uzayacak. Videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Daha önceden de mesela üzerimde büyü var mı diye bir video paylaşmıştım. Eski video. O videoyu şey yapın ya da kitap alan kişiler kitaptan ya da Medium Vedma Rana kitap tanıtımı diye bir video var. Orada da tüm e, ritüellerle ilgili özet geçiyor. Oradan bakın, e, ritüeli bulun. E, bireysel bakım için randevu almak isteyenler sıfır beş yüz elli üç altı yüz yetmiş otuz yedi kırk üç telefon numarasından ilerleyin. Ayrıyetten de ritüel seminerlerine katılmak isteyenler, daha etkili ritüeller yapmak isteyenler, ben artık eskisi gibi birçok ritüellerimi YouTube'da yayınlamıyorum. Onun için özel seminer şeklinde aşk semineri ya da arınma semineri gibi seminerler var. Onun için de e, az önceki telefon numaradan ya da asistanla iletişim kurup e, öyle ilerleyebilirsiniz. Videoları paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Üzerinizde negatif varsa pozitif hayatı ya da pozitif enerjiyi e, kendinize çekmek sizin elinizde. E, yapan yapabiliyor ama kurtulmak için de sen bir yol arıyorsan bu da bir yöntem ya da bu da bir ipucu, var mı yok mu görün, ona göre ondan sonra da güzel güzel arınma ritüellerden yararlanın. yararlanın. Medium Vedma Rana e, videolar, videolar kısmına ya da canlı yayın kısımlarına girdiğiniz zaman birçok ritüeller var ev şartlarında yapabileceğiniz, yapıp güzel güzel arınmalarınızı yapıp hayrını göreceğiniz çok ritüel var. Yıllardır tüm takipçilerim yaptılar. E, hep teşekkür ediyorlar. E, ya da e, tesadüften karşılaştım videonun Rana Hanım e, ve inan güzel sonuçlar aldım diyen kişiler var. Sen de onlardan biri olmak istiyorsan videoları sonuna kadar izle, dinle ve güzel güzel dediğim gibi birebir uygula. Diyeceğim bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize geçmiş olsun.